Terör örgütü deaş'ın Türkiye suikastçısı Yalova'da düzenlenen operasyonla yakalandı ve olaya ilişkin ayrıntılı bilgiyi Yalova Emniyet Müdürlüğü yaptı. Hemen o ayrıntıları alacağız. Yalova'ya gideceğiz. Cem Mete Okur karşımızda.
Evet Fatih Çimen, aslında ilk bilgiyi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu duyurdu. DAEŞ'e Yalova'da önemli bir operasyon yapıldığını, DAEŞ'in Türkiye suikastçısının yakalandığını ve tutuklandığını tüm kamuoyuna duyurmuş oldu. Ardından Yalova Emniyet Müdürlüğü'nden de yazılı bir açıklama yapıldı. İstihbarat ve Terörle Mücadele Şubesi ekipleri tarafından koordineli bir çalışmanın yürütüldüğünü, DAEŞ terör örgütünün sözde Türkiye vilayeti su su suikastçısı olduğu belirlenen ve aynı zamanda deşifre olmuş örgüt mensuplarının Türkiye'den Avrupa'ya geçişlerini, Avrupa'dan da Türkiye'ye girişlerini sağlayan A Y ve A G kod adlı isimlere ulaşıldığını ve toplamda on dört kişinin gözaltına alındığı bir operasyon gerçekleşti. Bu operasyon çerçevesinde bu on dört kişiden de sekizi tutuklanarak cezaevine gönderildi. altı kişi de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Yine bu örgüt mensuplarının e, özellikle örgüte finansal kaynak sağlamak adına çalışmalar yürüttüğü ve yabancı uyruklu iş adamlarını e, bu anlamda tehdit ve gasp yoluyla e, bir şekilde para te- te- temin etmeye çalıştıkları tespit edildi. Yine bu operasyon çerçevesinde saklandıkları ofis ve kullandıkları adreslere yapılan aramalarda da iki adet tabanca, fişekler, sahte pasaport ve kimlik yapımında kullanılan dokuz adet teknik makine, sahte mühür ve ekipmanlarla dört yüz otuz üç adet çeşitli ülkelere ait düzenlenmiş pasaport da yine ele geçirildi. Bu örgüt üyeleri yine sahte pasaportlarla Türkiye içerisinde e, faaliyetlerini sürdürüyorlardı ve e, örgüt e, sadece altı ilde, onu da belirtelim, DAEŞ terör örgütünün altı ilde bu operasyon gerçekleştiğini, Yalova merkezli olmak üzere İstanbul, Sakarya, Eskişehir, Mersin ve Şırnak illerinde de eş zamanlı düzenlenen operasyonlar çerçevesinde yaklaşık sekiz aylıkta bir çalışmanın sonucunda ortaya çıktı bu. Teknik takibin sonunda. Sonuç itibariyle Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı ve Yalova Emniyet Müdürlüğü'nün yürüttüğü operasyon çerçevesinde on dört kişi yakalandı, sekizi tutuklandı, altısı da adli kontrol şartıyla şu anda serbest bırakıldı diyebiliriz. Ve bunun haricinde aslında yanıt bekleyen sorular da var. Bu örgüt üyelerini neden Türkiye'ye tercih ettiği ve ele geçirilen sahtecilik belgeleriyle ne yapmak istediği de yine yanıt bekleyen sorular içerisinde. Örgüt kimleri kaçırmayı ya da gasp etmeyi de planladığı da yine bu anlamda merak edilen sorulan sorulan sorular içerisinde ve özellikle de yabancı uyruklu, Türkiye'de faaliyet gösteren yabancı uyruklu iş adamlarını neden tercih ettikleri de yine yanıt bekleyen sorular içerisinde. Tekrardan ifade edelim, DAEŞ üyesi on dört kişi yakalanarak gözaltına alındı. altı ilde eş zamanlı olarak bu operasyon gerçekleştirildi ve bu on dört kişiden sekizi tutuklandı, altısı da adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı diyelim. Yalova'dan sözü